Bu işi söylemek mecburiyetinde olan siyasiler, yok devletimiz vatandaşımıza zarar vermez dedi. Alın size vatandaşa zarar vermek.
Evet, maalesef.
Aslında sadece vatandaşa zarar vermek değil, çok önemli bir ayrıntı daha var.
Buyurun.
Birkaç gün önce Düsseldorf Havaalanı'nda bir Türk vatandaşı üstünde hem de iç çamaşırının içinde 350 bin euro ile yakalandı. Şimdi bu ne?
Çıkarken mi, girerken mi ülkeye?
Düsseldorf'a girerken, Türkiye'den girerken Otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili kaygısını iç çamaşırına sokmuş ve iç çamaşırının içinde yakalandı bu para.
Girerken. Evet.
Bu bize neyi gösteriyor? Hani çok acı, kayıt dışı yolla Türkiye'deki parasını yurt dışına götürmeye çalışırken yakalandı. Ciddi anlamda başı belaya girdi. Mutlaka ceza davası da açılacaktır büyük bir ihtimalle hakkında. Çünkü orada artık vergi de değil, usulsüz bir yolla para sokuyor ülkeye.
Evet. Kara paraya bile girebilecek bir soruşturma olabilir.
Ya bu her şey olabilir. Yani bilmiyorum oranın uygulamasını, çok ahkam kesmeyeyim ama ciddi anlamda vergisel hem ceza hem vergi hem faiz ödeyecek. Bu parayı nereden buldun diyecekler. Bu bize şunu gösteriyor. Bu işin iki zarar göreni var. Bir vatandaşımız, iki Türkiye.
Evet.
Yani biz bu işte bu paraların Türkiye'den çıkmaması için, vatandaşın gönül kırgınlığı yaşamaması için gerekli tedbirleri almak zorundayız. Diyorlar banka, gerçi asla avukat bile olsa.
Yani vekalet vermedikleri kimseye kişisel bilgiyi vermesinler vatandaşlar.
Vekalette de şöyle, avukat tercihini etsinler. Çünkü vekaletsiz iş görenlere rastlıyoruz. Vekalette kişisel verilerini, örneğin banka hesaplarında ne kadar para olduğu ne bizi ne de herhangi bir hukuk, yani meslektaşımızı ilgilendirmez. Bankayla ilgili tedbir almak istiyorum dediğinde yönlendirilebilir örneğin.
Evet.
Tapuları ile ilgili, evet, tapuları ile ilgili bilgileri mecburen bildirmek zorunda kalıyorlar. Neden? İşte tapularla ilgili Hollanda'da çünkü benzeri bir şey oldu 2015, 16, 17'de özellikle hani oradaki vatandaşlarımızın Hollanda devleti gayri hukuki yollarla Ankara Barosu'na bağlı iki avukat, iki meslektaşımızın aracılığıyla da aldığı bilgileri, kişisel veriler alındı. Devletler arası böyle bir anlaşma olmadığı halde, işte çünkü gayrimenkuller sözleşmeye hala dahil değil. Hollanda makamlarının eline geçti.
Evet.
Yine bunu ilk biz fark etmiştik, bize sormuşlardı. Ondan sonra Türkiye devleti de biraz bu işle ilgilendi, ilgilenmedi değil ama Hollanda asla kabul etmedi. Hukuka aykırı yolla elde edilen delili davalarda da kullandı ve şöyle de bir karar çıktı oradan. Kamu zararının oluştuğu yerde Hukuka aykırı yolla bile elde edilmiş olsa biz bu delili kullanırız dediler ki uluslararası hukuka da aykırıydı.
Geçerli
Dolayısıyla burada bir, tapularını olur olmaz kimseye vermesinler. İki, ama biliyoruz ki tapuları yarın yaşadıkları ülkeler de araştıracaklar ve araştırmak isteyecekler. Bu anlamda tapuları ile ilgili bir koruma almaları da faydalarına olacak ki aynı zamanda da şu anda finansal bilgiler paylaşılacak, az bilinen bankadaki hesapları paylaşılacak zannediliyor.
Evet. Otomatik bilgi paylaşımına gayrimenkuller tabi değil.
Yok. Değil. Ama şimdi
Ama şimdi orada kafa karışıyor işte.
finansal bilgiler paylaşılacak. Kira gelirleri bu merkeze geliyor. Vergilerini buradan ödüyorlar. Kendi hesaplarından. Gayrimenkulleri alınıp satılırken kendi hesaplarını kullanmışlar. Haklılar, bilmiyorlardı böyle bir şeyi.
Evet.
Türkiye her ne kadar otomatik bilgi paylaşımı kapsamında yıl sonu hesap hareketlerini, faiz, işte gelir, kar payı, faiz adı her neyse onu bildirecekse de yurt dışı makamlarının bunu öğrendiğinde sen bu hesabın bana açıldığı günden bugüne kadar dökümünü getir deme hakkına sahip. Çünkü eğer bir hesabı gördüğünde o ülke bunu isteyebilir. Neden? Çünkü o ülkede vergi mükellefi, çalışanı, yani yurt dışı kazançlarını bildirmeye mecbur kişi durumunda. Orada kira geliri vesaire çıktığında gayrimenkuller de ortaya çıkabilir. Yani bu böyle bir riski var.
Evet.
İhbarla çıkabilir, böyle bir riski var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti evet bu verileri paylaşmayacak ama bugüne kadar hayatın olağan akışı içinde banka hesapları aracılığıyla olsun veya usulsüz, Hollanda bize öğretti bunu çünkü. Bu yolla gayrimenkullerin öğrenilme ihtimali var. Yani bu anlamda tedbir almalarının faydalı olabileceğini düşünüyoruz.